Gibi. <laughs> Yanlışlıkla Sabaton'a başladık. Ananı sikeyim ya.
Arkadaşlar 10 sub bir dakika.
Hayır ya. Şimdi o dünya rekorunu mu kıracağız şimdi? Uykum da vardı.
Güvenemem servetine varlığına.
<laughs> Kızı sen ne diyorsun kızı?
Falcon'u geçmeyelim. Kemal siksen Falcon'u geçemez.
Falcon'u hayatta geçemem oğlum. Adam bir ayı geçti amına koyayım. Nasıl o yayın bitsin arkadaşım?
Falcon bence alıştı ha, sürekli bir yayın hali içerisinde olmaya.
Bence Falcon artık yayınsız duramaz yani. Öyle bir şey oldu.
Düşünsene yayını kapatıyor. Hep yayın varmış gibi davranacak çocuk amına koyayım.
Tier 3'e özel emot gelmeyecek mi ya? Gelecek gelecek.
Kanka kusura bakmayın, bir duş alıp geldim ya.
Kanka tam sen de geldin.
Alo.
Hype Train başladı, bekliyoruz ya şimdi ayıp olmasın diye.
Ah be oğlum Kemal, makinisti yollasana lan bana.
Harbi mi? Lazım mı makinesi sana?
Aynen. Makinisti bana da yolla lan, bir 3-5 abone gelsin lan he.
Vallahi mi diyorsun lan?
Aynen öyle. Bir 3-5 abone de bize gelsin lan şu makinistten.
E treni buradan yolluyor mu zaman sana?
Yolla yolla.
Dur bir körleyin körle.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nerelerdeydiniz?
<laughs> Treni bir körlesinler dur.
Kaç? Tren kaç?
<laughs>
Bakayım.
Treni bir körlüyorlar şimdi bir dakika.
Ya bu ne kanka? Yayın kapanırken Hype Train 5'e gidiyor kanka ya.
<laughs>
5'e gidiyor. Biz ne abi? Biz de yapıyoruz ha bu arada bu yayın işini.
Muhtemelen 5'e gitti de şu an bir bug'da bir şey oldu.
Bro bir gelin bize de şu körleyin şu treni bize arada ya.
Aa harbiden lan niye artmıyor? Gelmiş Arda gelmiş, Dynamarley gelmiş.
65'te durdu.
Ben
Kemal niye gelmiyor bana harbiden?
<laughs> sana şey mi gelmiyor?
Abone gelmiyor.
Oğlum bu nasıl bir tren?
Ne?
Sadece hediye aboneleri alıyor.
Ama öyle alır. E 5 oldu Hype Train.
E benim tren de fazla yakmaya başladı buraya herhalde.
Ya Kemal'in tren sadece hediyelikleri alıyor.
Hediyeleri alıyor oğlum.
Gelir abi, sabırla her şey olur. Aynı. Oy geldi geldi, makinist geldi, makinist geldi.
Geldi sen. Ha Jrokez'a da geldi. Makinist geldi dur.
Geldi makinist geldi makinist.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim.
Eyvallah yıldım.
Bu ne oğlum, Bitcoin piyasası gibi yaptık Jrokez Twitch'i. <laughs> İkimiz de tren açtık anasını.
Kanka. <laughs> Oğlum benim tren niye 4'ten başladı lan?
Ne oldu lan burada oğlum, buradan geçti işte.
Orospular.
Vagon sende, anladın mı? 4 level vagonu sende
Kemal,
Hadi be
kaldı.
Kemal,
oğlum be. Şu vagonu bir 5'e çıkarmaz mıyız? Yıldım. Haydi gönder gelsin.
Vagon yarışma Jrokez'a kim üstte bitirecek yarışması.
Kanka öyle bir yarışmam var ha. Kendine senle yarışılır mı amına koyayım?
Kemal yapmayın.
<laughs> Oğlum belki de sana atacaklar ben yenileyim diye.
Yarrak.
Ha,
Aynen aynen kesin yaşanır amına koyayım böyle bir
yapmayın
Oğlum
şey.
yapmayın. Şu an
yaparsanız bir daha yayın açmam ha.
<laughs>
<laughs>
Ama sen harbiden lan Query sen demiştin sabırla beklersen gelecek diye.
Kutu. Kutu kutu.
Helal lan sana.
yapmayın oğlum şu yaptığını.
Kutu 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 kutu.
Kemal biz seninle aynı yerde mi oturuyoruz lan? Bende de 22 derece yazıyor.
Hediye shortladım bro. Aha Jrokez geçtim herhalde seni bakayım.
86. Ne oldu? 6.
Kardo ne yaptı bende harbi yine fişek patlattı amına koyayım.
seviyeye mi çıktın amına koyayım? Oğlum şu fişeklerden 2-3 bize de yollayın lan.
He 5.'yi tamamladı. Anladın mı?
E sen şimdi izle benim çocuklar mesaj. Şimdi benim cevabı izle o zaman. Hadi.
Haydi ne cevap vereceksin?
Melih yapıştır.
<laughs>
Melih yapıştır cevabını.
Arkadaşlar bak yapmayın sonra
Benim son bir kozum vardı.
Bir de birine fokusladı amına koyayım birine.
Melih yapıştır. Ne kaçıyorsunuz lan?
2 sene sonra 2 sene sonra Brezilya'da teslim oluyorsunuz.
<laughs> Kaçıyor seninkiler.
Nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun?
Nisa, Nisa. Bu sefer de anneannenin kartını çal.
Ya baba İsmail bir abonelik hediye ediyorsun.
<laughs> Aha, o.
Siktir git kanka, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Lan niye yaptı yaptı seni %100 yaptı.
Ya İsmail oğlum, İsmail hep böyle kanka bak diyor, savaş başlatacağım diyor. Bir abonelik atıyor gidiyor amına koyayım.
Morali düştü amına koyayım.
Savaş mavaş da başlamıyor ha, yalancı. <laughs> Hep böyle yapıyor ya. Hep böyle yapıyor yani. Bak geldi geldi.
Aha Jrokez lan geldi 107 107 oldu.
Geldi geldi. Ne oldu? Ne oğlum yağsın yağsın.
Oğlum 107 107 oldu şu an.
Yağsın. O siktir berabere Kemal.
Jrokez geçtin. Jrokez geçtin beni hatta. Bir tane daha geldi az önce.
Kemal berabere.
Siz bir bok yiyorsunuz şu anda ama.
O siktir. O siktir.
Ben bunun sonunu ben bunun sonunu biliyorum.
Yat geldi lan.
Ben bunun sonunu
Bir dakika
Yat
biliyorum.
kabul etmiyorum.
geldi.
Bende dakika eksik. Dakika eksik bende.
180 109.
Abo! 189.
<laughs>
Aa Kemal'i sikti Jrokez.
Ben daha bir daha.
Oo gidiyor gidiyor gidiyor, dur dur.
Velo'da mı yolladı? Lan o ne lan?
Ananı siktir, ne oluyor? Ne oluyor? Rain Man.
<laughs>
Rain Man ne yaptın Rain Man? Rain Man ne yapıyorsun?
Kemal'i sikti Jrokez.
Rain Man ne yaptın?
Benimkilerin parası bitti. Bizimkilerin parası bitmiş.
Kemal senin hype train.
Emşabin 25 kişiyi gönderdi.
Oo!
557.
Oh, siktir daddy.
500 Emşabin bizi ayakta tutuyor arkadaşlar.
Vay daddy.
Oo!
Aa 600 600 655 407 oldu o da.
Vay daddy.
Jrokez'i sikti.
Beyler rakip çok dişli çıktı, kaçın.
Jrokez'i sikti.
Beyler buna bir şey yapamayız, kaçın.
Oğlum siz şu an bir bok yiyorsunuz ama.
Oh!
Ya %7.
<laughs>
Ama o beni geçti. Emşabin bizi geçtiler.
Kemal benim yayın yapmama gerek kalmadı lan, kapatak mı biz?
Ali.
Ama <laughs> oğlum 56 saniye.
Yeşilli'den karyalı kaç.
Dakika bitince mi biter?
Benim 3 dakika 15 saniyem var. Tamam senin dakikan bitince biter. Senin dakikan bitince biter.
Benim dakikam bitince biter. Tamam. 49, 48, 47, 46. Benim dakikam bitince biter bro.
Tamam da Kemal'e son saniye atarlarsa haksızlık.
Ha siktir.
Onunu sik.
Bir adet Furkan. Bir adet Furkan.
756, 773, 757.
Birden tutundu orada. 789 790 oldu bro bende.
Oğlum hadi lan Vedo.
Siksiyon Enes'iz Göktürk Boz da geldi. 28 saniye 27 saniye bak. Neyine neyine Jrokez neyine neyine yemeğine.
Son 20.
Yemeğine ne ama ne yiyeceksin?
Son waffle waffle Kemal'in orada waffle.
Ne yiyeceksin? Tamam olur olur.
Tamam.
Waffle'ına, waffle'ına,
800 800
Son 15, 14,
waffle'ına.
807
13,
10 9
10, 9,
806 Vedo, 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 Vedo
8 7 6
7, 6,
kaybediyorum. Vedo
5
5,
kaybediyorum Vedo,
4
4,
Vedo, Vedo,
3 2 1.
3,
Vedo.
Yes gel.
Geldi be!
Hayır 8 hayır bitti.
Geldi be!
Hayır bitti bitti.
Geldi be!
Geçerken bitti.
Vedo!
Hayır, hayır, sikti.
Geçerken hayır hayır. Geçerken bitti. Kabul etmiyorum.
Jirox sikti, Jirox sikti, Jirox
Kabul etmiyorum. Hayır
Kılıç attı Vedo!
sikti.
al tamam.
Jirox
Vedo kılıç
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
sikti, Jirox
attı!
Yok klip al.
sikti, Jirox sikti.
Klip al.
Kılıç attı,
Klip al.
Jirox sikti.
kılıç attı.
Klip al.
Sikti gitti.
Klip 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 kabul
Jirox. Sende gecikme
Bir saniye
etmiyorum.
var.
Kabul etmiyorum.
kala geldi. Bir saniye kala geldi.
Al Jirox Kemal.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Al Kemal. Sende gecikme var izlemende.
Tamam. Bir dakika. Bir dakika.
Sende gecikme var.
Yo onu demiyorum.
Sende gecikme var.
Onu demiyorum. Onu demiyorum. Ben tamam onu demiyorum. Şimdi iki chatte bizde açık mı bende? Şimdi alacağım.
Evet.
Şimdi alacağım şeyi, klibi. Bakacağız. Son saniyede sen kaçmışsın ben kaçmışım.
Tamam bak amına koyayım.
Tamam.
Tamam bak bak bura.
Yolla klip. Modlar çabuk yollayın klibi.
Vedo, Yıldım, İsmail. İsmail orospu bir tane atmışsın bak insanlar neler yapıyor.
Bir dakika bir dakika.
Vedo. Ne yaptınız ya?
Hayır hayır bir dakika bir dakika. Hayır bir dakika.
Yıldım.
Bir dakika bakacağız baba.
Ya ki.
Bakacağız. Kabul etmiyorum. Emşah'ın kabul etmiyorum. Burada şey yapacağız.
Bir tane daha Hype Train açsana Kemal.
Baymaz şimdi gönderdi 5 kişiyi.
Ya oğlum ne o alt. Bak işte olmadı ki o ya. Ben de Hype Train devam ediyor.
O olmadı ki baba.
Bana atabilirsiniz.
Bir tane daha
Nisa Nisa çok teşekkürler. Şu hayır hayır al. Nerede? Heh yakaladım dur.
Kemal sana komik bir şey söyleyeyim mi?
Hype Train başladın.
Heh bak.
Ben yayına
Hadi.
6.
1500 aboneyle başladım. 1600 aboneyim şu an.
Neyle başladın?
1500'de başladım.
<laughs> Dur bekle bekle dur.
Nasıl oluyor?
<laughs> Sağ olun ya.
Bekle sendeki saniyeyle bakıyorum bro. 3 2.
Çok teşekkürler.
Hadi be. Oğlum bir saniyede bir saniyede ya.
Ay kılaç atmış oğlum. Kılaç kılaç. Vedo kılaç atıyor. Kılaç kılaç.
Ninja Defuse yapmışlar ya.
Oğlum Vedo inanılmaz timing atmış bu arada.
Yok etmiş, yok etmiş ya. Kanka bana waffle borcum var Kemal.
Vedo var ya.
Bize waffle borcum var.
Vedo Kemal'i sikmiş. Vedo Kemal'i sikmiş.
Vedo yok etmiş oğlum Vedo. Yok etmiş yani. 1040 SS alsana Uğur. Bunu asacağım eve.
Kim attı baba? Hediyeleri kim attı? Geri iade edeyim şunlara. <laughs>
<laughs>
Modum moralim düşüyor. Kazanmak da oğlum buradaki ama.
Kemal benim gifter ne diyor biliyor musun?
Emşa.
Yıldım XX. Yıldım XX diyor ki eforsuz.
<laughs> Bak işte.
Ananı sikeyim.
Bak işte.
Bir şey diyeceğim ama Kemal'in gifterları şimdi sinirlenir.
E ama ne yaparlar sinirlenirlerse?
Bir tane daha Hype Train başlatırlar.
Bekle ben arayayım da Çisil Hanım'ı şimdi nasıl tren gönderiyorum bak izle. <laughs>
Kemal bir tren başlat tüm Twitch'ten geçsin amına koyayım.
Tüm hepsi böyle vagon vagon geçsin değil mi?
Çok teşekkür ediyoruz.
Dur başlatıyorum bir yandan.
Vallahi gece gece.
Harbi şaka maka.
İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Sen de kapat kanka, yeter.
Ben <laughs> de kapatıyorum.
<laughs>
Yeter anladın mı? Güzel bir yayın oldu yani benim için de. Ben kafi diyorum yani.
Hayır hayır. Hayır izleyeceğiz, hayır. Oyunu bitir.
<laughs>
Arkadaşlar sizleri öpüyorum. Değerli zamanınızı bize ayırdığınız için teşekkür ederiz. Yarın BBL'in maçı var. Şimdi de Jurox'tayız. Çok kazandı bugün, atmayın fazla onu.
Adamlar ayak adamlar
<laughs> Paralarınızı sakın orada yemeyin. Uyuyamam vallahi bugün uyuyamam. <laughs>
Ya bir bırak bir ekmeği bitti ya, bırak ya.
Öpüyorum sizi. Görüşürüz arkadaşlar.
Eray ağlıyormuş bu arada son mesaja göre.
<laughs> Eray bunları kaçırdığı için. Eray sabah bak şöyle gelecek Eray sabah.
adamlar ayaküstü ayak Ponzi yaptılar amına koyayım.
Ya bu TL oldu ya abonelik.
Oha Kemal, Ali geldi bak. Ali Çetinkaya ne yazıyor? Orospu Juros beni neden attın bir şey anlatırken?
<laughs> Bak hala bak içinde kalmış adamın.
Lan bitti o. Bitti.
Arkadaşlar öpüyorum sizi. Kuzu'ya de Ali'ye de ellerine sağlık diyorum buradan. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye bros. Jurox'tayız.
Ya siktir git.
Görüşürüz Çeto. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.